Merhabalar değerli takipçilerimiz. Kanalımızdan hepinize saygılar, sevgiler, şükranlar.
Merhaba değerli takipçilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz sevgili takipçilerim. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Allah'ım cümlemize iyilik, sağlık versin. Cumanız da mübarek olsun. Allah'ım cumamızı hayırlara vesile kılsın değerli takipçilerim. Bugün Rize merkezde işlerimiz vardı. Onları halletmek için Rize merkeze indik. Birazını hallettik. Birazını da halledeceğiz. Ee, bu arada şunu söylemek istiyorum. Karadenizli olup da Rizeli olup da memleketinin dışında olan takipçilerimiz var. Onların isteği üzerine de biraz böyle Rize'yi gezip dolaştıracağım. Videolarımda söylüyorlar, ah Rize'm, ah, ah memleketim. Sokaklarını görünce hasret gideriyorlar. Ee, istek üzeri değerli takipçilerim, sokaklarını gezip gösterir misin diyen takipçilerim var. Ben de tabii ki kırar mıyım? Kırmam. Hazır bugün merkeze inmişken <clears throat> evet, şehir turu yapalım.
Şehir turu yaparız.
Hem işlerimizi halledelim hem de şehir turumuzu da yapalım değerli takipçilerim. Elimden geldiği kadar sizi kırmamaya çalışıyorum sevgili takipçilerim. Evet, <clears throat> şimdi burada ışıklarda bekliyoruz. Bugün hava kapalı değerli takipçilerim. Ee, biraz da soğuk düştü. Soğuk var bugün. Hem kapalı hem soğuk. Yağmur da yağabilir yani. İşte uzun zamandır Rize'ye, memleketine gelmeyen takipçilerimiz var. Belki de iki üç sene veya daha az, daha çok olabilir. Belki de memleketine, Rize'ye gelmemiştir. Özlem duyuyorlar. Tabii ki memleket gibi yok. Herkes memleketini özler. Baba ocağını özler, malını mülkünü özler. Onun için şöyle sizin de gönlünüz olsun. Rizeli olan değerli takipçilerim de gönlü olsun. Şöyle bir Rize turu yapalım. Zaten Rize'miz bir alt sokak, bir üst sokak. Dolaşalım.
İşlerimizi de bu arada hallederiz. Birazını hallettik. Geriye kalanını da hallederiz. Yine köyümüze gideriz. Allah nasip ederse. Sevgili takipçilerim, değerli takipçilerim. Sizler beni görüyorsunuz, bizleri. Ben tabii ki sizleri göremiyorum ama yazmış olduğunuz yorumlardan sizleri tanımaya çalışıyorum. O güzel yorumlarınızı okudukça çok mutlu oluyorum, çok memnun oluyorum. Güzel yorum yapan, güzel temennilerde bulunan insanların da kalbi güzeldir diye düşünüyorum. Kalbi güzel olur yani. O kadar güzel yorumları yazan insanın kalbi kötü olmaz. Kalbi ve düşünceleri güzel olur. Ben de o şekilde sizi tanımaya çalışıyorum değerli takipçilerim, görmesem de. Yorumlarınıza değer veriyorum. Elimden geldiği kadar okuyorum. Yorumlarınıza dönmeye çalışıyorum. Eski videolarımı geriye dönüp izliyorum. Belki yorum yapan olur yeni abonelerimizden diye kontrol ediyorum yorumları, videoları. Gördükçe geri dönmeye çalışıyorum yorumlarınıza. Kanalımıza yeni gelen abonelerimiz var, takipçilerimiz var. Çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. E, videolarımızı izledikçe, e, bizi tanıdıkça inşallah katılım daha da çok olacak diye düşünüyorum. Allah nasip ederse. Yavaş yavaş büyüyor kanalımız. İnşallah büyümeye de devam eder. Sizin gibi değerli takipçilerimiz kanalımıza gelir. Büyümeye devam ederiz sevgili takipçilerimiz. Sizlere layık olmaya çalışıyoruz. Saygılı, seviyeli videolarımızı çekmeye çalışıyoruz. Hem videolarımızla, içeriklerimizle, hem aile yaşantımızla, davranışımızla, konuşmamızla saygılı, seviyeli videolar çekmeye çalışıyoruz sevgili takipçilerim. Evet, şimdi üç sokağa çıktık değerli takipçilerim. Buradan ileriye doğru gidersen e, eski devlet hastanesine gidiyorsun. Hem S S K hastanesi, orası yıkıldı. Şimdi devlet hastanesi oldu. Buradan dönüyoruz sola. Üst caddeye çıkıyoruz.
Sağ taraftan yukarı çıkarsan değerli takipçilerim, bilenleriniz belki biliyordur. Ziraata çıkılıyor direkt. Yine böyle alttan devam ediyoruz. Kuyumcular Sokağı, şu ortadan girdiğin zaman Kuyumcular Sokağı'na giriyorsun. Böyle alttan devam ediyoruz. Burası da meydan. Sol taraf meydan değerli takipçilerim.
Bugün de cuma, şehir bayağı kalabalık.
Evet, cuma saati de olduğu için
Cuma saati geçti de.
geçti de yani şimdi camiden çıkanlar e, kalabalık var yani.
Hmm. Kalabalık bayağı.
Az ileriden trafik açılır diye düşünüyorum. Burası evet, yavaş yavaş buraya kadar geldik. Üst, üst caddeden evet.
Şimdi bur buralarda parke yol ya, titreşim yapıyor.
He, olsun, o kadar o kadar mazur görür bizi değerli takipçilerimiz.
Telefon titriyor.
Bazı yerlerde tümsekler var. Yol, yolun döşenmiş taşından dolayı arabanın lastikleri titreşim yapıyor. Şimdi üst caddeden ilerliyoruz sahil camisine doğru.
Sahil Camisi'ne kadar gitmeyelim de şu, şu ileriden turist otelinin oradan inelim, alt caddeyi gösterelim.
Tamam, az ileriden. Evet.
Değil mi?
Evet.
<coughs> Şimdi buradan döneceğiz aşağıya. Turist otelinin arkasından ineceğiz alt caddeye.
Evet, tamam. Evet. Şimdi alt caddeye iniyoruz. Sevgili takipçilerimiz. Dediğim gibi bir üst caddemiz, bir alt caddemiz. Şu anda alt caddedeyiz değerli takipçilerim. Oradan aşağıya doğru indik. İleriye doğru gidiyoruz alt caddede. Az ileride yeni yapılan belediye binalarımız var. Belediye binaları açıldı. Herkes yerine yerleşti. Çok da güzel oldu. Yakıştı Rize'mize. Yani Rize güzellendi biraz daha diyebilirim. Binalar güzelleştirdi Rize'yi.
İl dışında olup da memleket hasreti çekenlere hediyemiz olsun bu videomuz.
Aynen öyle. İnşallah beğenirsiniz sevgili takipçilerim.
Çoğu zaman videolarımızda yeşillikleri hep gösteriyoruz ama şehri çok fazla göstermedik. Değil mi?
Evet.
Bir iki sefer var e, şehir videomuzda. Evet, buralar Rize Belediyesi'nin eski bloklarının yenilendiği yer. Bunlar yeni bloklar.
Çok da güzel oldu.
Çok da güzel oldu.
Çok güzel oldu. Çok yakıştı Rize'ye. Çok yakıştı. Bu üst caddeye bakan kısmı, alt caddeye bakan kısmı da var.
Şimdi buradan alt caddeye iniyoruz. Oradan da otobana çıkarız.
Geç kızım geç.
Şehir turumuzu tamamlarız. Meşhur bardağımız. Alt caddeden de belediye binalarının görünüşü böyle. Böyle bir bir peşine yapılmışlar. Çok da güzel yakışmışlar. Uğrayacağımız yeri unutmayalım hayatım.
Buraya daha var.
Evet değerli takipçilerim. İşlerimizi hallettik. Son uğramamız gereken bir yer daha vardı. Oraya da uğradık. Oradaki işimizi de hallettik. Elimizden geldiği kadar da bir Rize'de kısa bir Rize turu yaptık sizlere değerli takipçilerim. İnşallah beğenerek, severek, beğenerek takip edersiniz, izlersiniz. İnşallah memnun kalırsınız değerli takipçilerim. Bugünkü videomuz da böyle Rize turu olsun. Başka videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın, bizlerle kalın değerli takipçilerim. Allah'a ısmarladık.
Evet değerli dostlar. Hayata ümitle bakın. Üzmeyin kendinizi sakın. Kanalımızda kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.